Var. Arda Bey, piyasalar hareketli. Özellikle on yıllık Amerikan tahvil faizinin bir sene sonra bir kırkın üzerine atmış olması çok belirleyici gözüküyor ama yine de Wall Street'te rekorlar vardı. Neler var bu sabah bizim için notlarınızda?
Ee, tabii dediğiniz gibi Wall Street'te rekorlar var. Hem dün e, A B D borsaları pozitifti. Bugün de baktığımız zaman A B D vadelileri pozitif. Tabii bu ne sağlıyor? E, Fed Başkanı Powell'ın e, dün ve önceki gün yaptığı konuşmalar e, sağlıyor bunu. E, Fed Başkanı Powell'ın yaptığı konuşmalarda e, istihdamı öne alan ve genişlemeci para politikasının devamını vurgu yapan e, konuşmalarla beraber e, A B D borsanın yukarı yönlü hareket gördük. Buna mukabil dolar diğer gelişmiş ülke para birimlerine karşı değer kaybetti. E, bu kapsamda Euro dolar tarafında yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Dün bir yirmi bir ellinin yukarısına attı ve üzerine kalmayı başardı. E, pozitif ivmesini sürdürüyor. E, bugün eğer bir yirmi bir ellinin yukarısında kaldığı sürece bir yirmi ikilere doğru bir hareket Euro dolarda e, beklenebilir. Dediğim gibi şu anda e, Euro dolar Powell'ın açıklamalarından destek buluyor. E, altında diğer açıdan gelirsek e, altın hem e, Powell açıklamalarından destek bulurken diğer yandan dediğiniz gibi A B D on yıllık tahvil faizlerinde yükseliş var. yüzde bir nokta kırkların üzerini gördük. Bir yandan da A B D tahvil faizlerindeki yükseliş e, altını aşağı doğru baskılıyor. Bugün bakarsak bin sekiz yüz beşin aşağısında kalmış gibi gözüküyor. bin sekiz yüz beş seviyesinin aşağısında kaldığı sürece bin yedi yüz doksanlara doğru hareketler görebiliriz. Şu anda yani A B D tahvil faizlerindeki yükselişten dolayı altında daha negatif veya yatay negatif denilebilecek süreç söz konusu. A B D faizlerine gelince de otuz yıllıklar yüzde iki nokta birin yukarısında, on yıllıklar yüzde bir nokta dördün yukarısında. Son dönem gelen datalar, perakende satışlar veya üretici fiyat enflasyonu gibi datalar, bir yandan da teşvik paketi beklentisi var. Petrol fiyatları yükseliyor. Bu da enflasyon beklentilerine, hani şu anda manşet enflasyon çok fazla bir kıpırdama olmasa bile gelecek dönem enflasyon beklentilerini yukarı doğru çektiği için e, A B D tahvil faizlerinde yukarı yönlü bir seyir var. E, bunun da devamını şu an için beklemek makul gibi gözüküyor. Trend bozulmuş değil. Hala e, A B D tahvil faizlerinde pozitif trend devam ettiğini görüyoruz. Tabii bu da özellikle altın olmak üzere e, baskı, piyasalara baskı yapma, emtialara baskı yapma ihtimali söz konusu. E, bu açıdan A B D tahvil faizlerindeki durum e, dikkatle izlenmeye devam edilmeli diye düşünüyorum.
Takip edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyoruz yorumlar için. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar'la beraberdik. Biz de borsa açılışı öncesi